Öncelikle merhaba. Ee, Dumankaya Minimal'de yeni bir yaşama başlıyorsunuz.
Merhabalar.
Mutlu musunuz? Heyecanlı mısınız?
Gerçekten mutluyuz böyle bir kış gününde sıcak bir yeniden bir yuvaya kavuşmak gerçekten güzel.
Hı hı. Peki siz ne düşünüyorsunuz?
Valla gayet güzel bir ortam, gayet güzel bir yer.
Hı hı.
Ee, yeni yapılanan bir yer ve e, etraf çok güzel.
Hı hı.
İsminden de anlaşılan minimal bir yapı.
Hı hı.
Ee, insanlar çok güzel. Güzel gözüküyor şu anda her şey.
Peki. Ee, bu projeyi tercih etme sebeplerinizi öğrenebilir miyim acaba?
Aa, biz yeşile aşık bir aileyiz. Ee, aldığımız dairede direkt yeşile açılıyor.
Hı hı. Hı hı.
Onun için ilk başta tercih ettik.
Hı hı.
Ee, bir de e, biraz İstanbul'dan uzak uzak ama yani yeterli uzaklıkta kafa dinlenecek bir yer diye düşünüyoruz.
Uzak. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bir de e, değerlendirdik paramızı bu şekilde.
Peki siz ne düşünüyorsunuz?
Ee, Anneme katılıyorum. Sonuçta e, normalde biz e, daha şehir içinde oturuyoruz Fenerbahçe tarafında.
Hı hı.
E, burası dediği gibi daha şehir dışı, e, belli şekilde çevre yoluna ulaşabilen rahatça bir yer.
Hı hı. Hı hı.
Aynı zamanda e, daha huzurlu bir ortam tabii. Şehir trafiğinden uzakta. Kaçmak için yani kafa dinlemek için güzel bir yer.
Evet. Hı hı.
Ee, onun dışında mimarisi de çok güzel. Ee, işte belli su yolları olması, yürüyüş yolları, havuzun olması. Tabii insan biraz daha e, şehirden uzak bir hava, daha doğa ortamı katıyor. Doğa yaşam ortamı katıyor. Bunlar belli başlı nedenler tercih için tabii.
Peki. Ee, evinizin en çok hangi bölgesini beğeniyorsunuz?
Evimizin e, va- cephesini çok beğeniyorum.
Hı hı.
E, hatta bir sabah erken geldim, güneş de alıyordu.
Hı hı.
E, havuzun parıltısı, güneşin parıltısı, yeşillikler yani beni çok etkiledi.
Hı hı. Hı hı.
Gerçekten huzur duydum.
Peki siz en çok hangi bölgesini beğeniyorsunuz?
Ee, ben en çok yani genel anlamda söylersem e, bütün odaların e, bahçe tarafına bakması, hangi odada durursanız durun direkt cephe olarak e, bahçeyi görmesi, açık bir alan, geniş camların olması.
Hı hı.
Ama tabii genel olarak salon tabii ki. Salon kısmı. Salon kısmı en güzel kısmı.
Salon.
Hı. Peki Dumankaya ve projeden memnun musunuz?
Ee, Şu ana kadar memnunuz. Her şey e, dedikleri gibi yürüdü.
Hı hı.
Ee, Bundan sonra da öyle olacağına eminiz.
Hı hı.
Ee, Yeni dostlar edineceğiz muhakkak burada.
Evet.
Ee, Müşteri profilini gördük. Hepsi son derece kaliteli insanlar.
Evet. Hı hı.
Ee, Valla e, Dumankaya'dan çok memnunum. Bir proje olması bizim için daha e, özellikliydi.
Hı hı.
Ee, ve çok teşekkür ederiz bize verdikleri hizmetler için.
Peki. Peki sizin söyleyeceğiniz son bir şey var mı?
Ee, genel olarak katılıyorum. Ee, yani anlatılan, e, göründüğü gibi her- biz daha önce anlattığımız her şey e, son derece harf harfine yapılmış. Ee, Yani evler olsun, dizayn olsun, mimari olsun. Ve şu anda bu yani son bu zamanda teslim ettikten sonra e, tabii biraz ısınmak için ortama kokteyller olsun, tanıtımlar olsun gayet güzel ilerliyor. Biz gayet memnunuz şu anda.
Peki, teşekkür ediyorum o zaman size. Güle güle oturmanızı diliyorum. Hayırlı olsun diliyorum. Hoşça kalın.